M H P tarihinde bir ilki yaşayan ülkü ocaklarından M H P İl Başkanlığı'na getirilen Yunus Emre Kurt ve yönetimi tarafından ekip çalışmaları ve sosyal etkinlikler devam ediyor. Kandıra Ülkü Ocakları'nın düzenlediği Gençlik Şöleni'nde M H P İl Başkanı Yunus Emre Kurt, ülkücü gençlik, Türk ruhunun yaşatılmasında vazgeçilmez bir değerdir sözlerine yer verdi.
Ülke olarak çok kritik eşikten geçiyoruz. iki bin yirmi üçte hak ve batılın mücadelesini göreceğiz. iki bin yirmi üçte hilalle haçın mücadelesini göreceğiz. Hilalin muzaffer olması için bütün gücümüzle çalışmalıyız. Çünkü karşımızda Kürdistan'a özgürlük sözü bizi rahatsız etmiyor diyen bir ittifak var. Karşımızda her türlü hileye başvurarak, her türlü fitneye başvurarak Türkiye'nin ilerlemesini engellemek isteyen bir ittifak var. Biliyorsunuz geçenlerde çıktı birisi saçma sapan konuşmalar yaptı. Türkiye'yi Avrupa ülkelerine şikayet etti. Bunun karşısında da Hilal'i sevenlerin, bunun karşısında hakkın yanında olanların duracağı Cumhur İttifakı var. Cumhur İttifakı iradesi şudur. Cumhur İttifakı'nın iradesi bin dokuz yüz seksen dörtten beri başımıza bela olan P K K terörünü bitiren iradedir.
M H P Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı, ülkücülük farklı bir kazanımdır diyerek nasıl ülkücü olduğunu açıkladı.
Ben de İstanbul'da Gazi Mahallesi'nin dibindeki okulda okuyordum. Bizim okulda o zaman çocukuz tabii, on iki yaşındayım. İşte bir sürü olaylar oluyor. Her gün birileri vuruluyor, kırılıyor, kavga, gürültü falan. Ben de o zaman okul spor kolu başkanıyım. Her gün okulda bir şeyler oluyor ama bizim dışımızda, konudan haberimiz yok zaten. Çocukuz da. Cuma ve pazartesi günleri okullarda İstiklal Marşı'yla açılır, Türk bayrağı göndere çekilirdi. Bizim okulda şöyleydi gelenek. Bu sözde işte örgütün lideri itin birisi çıkardı. Sol elleri kaldırın, marşlar okunurdu ve pazar, pazartesi günü okul açılırdı. İstiklal Marşı falan yok. Herhangi bir Türklükle ilgili bir şey yok. Fakat Türk bayrağına dokunmuyorlardı. O bayrak hep orada duruyordu. Bir gün günlerden cuma günü, özür dilerim pazartesi günü gene okul açılacak. Bunlar gene çıktı. Sloganları attılar, attılar, attılar derken Türk bayrağını indirmeye başladı birisi. O zaman başka bir bayrak astılar oraya. Reklam olmasın diye söylemiyorum. Ben de yanımda Hakan diye bir arkadaşım vardı. Dedim ki, Hakan bu ne bayrağı dedim. Söyledi, şu bayrak dedi. Türk bayrağını dedim, nasıl indir bunları yani? Türk bayrağı iner mi dedim Türkiye'de. Dedi ki indirdiler.
Peki dedim kardeşim, bu Türk bayrağını dedim buraya tekrardan asacak kimse yok mu? Var dedi ama bu okulda yoklar dedi. Tamam dedim, kim bunlar, bulalım gidelim yani, bu bayrağı buraya dikelim tekrardan. Dedi ki bu bayrağı buraya dikecek bir tek grup var. Onların da ismi Ülkücüdür dedi. Ülkücüler dedi. Ben on iki yaşında ülkücülüğün ne olduğunu bilmeden ülkücü oldum. O anda ülkücü olmaya karar verdim. Yani benim için Türk bayrağının indiren hainlerin cevap verecek ülkücülerse, o Türk bayrağını oraya dikeceklerse zaten başka bir şey konuşmaya gerek yok.
Sancaklı konuşmasını en sevdiği kelime olan "Ne mutlu Türk'üm" diyerek tamamladı.
Anket açıklıyorlar bir de. Türk gençliğinin yüzde yetmişi yurt dışına gitmek istiyormuş. Hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Türk gençliği yurt dışına gitmek istemiyor. Ama bu Türkiye'yi kötü göstererek sanki bu Avrupalılar, bu Amerikalılar veya işte diğer ülkeler o kadar güzel ülkeymiş ki, öyle bir ülkelermiş ki bizim Türk gençliği oraya gitmek istiyormuş. Sakın böyle şeylere kapılmayın. Ben dünyayı on tur, yirmi tur atmış bir adamım. Hem spor hayatımda hem daha sonra. Böyle bir ülke, böyle bir cennet ülke dünyada hiçbir yerde yok. Ama yaptıkları şu, Türkiye'yi kötüleyerek, Türk gençliğini ayırarak, Türk gençliğini bölerek bu ülkeyi parçalamaya çalışıyorlar. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Her iki konuşmacının sözlerini ülkücü gençler slogan atarak böldü. Ülkü Ocakları temsilcileri ve başkanlarının katıldığı gecenin sonunda sanatçı Atilla Yılmaz sahne alarak gençleri adeta coşturdu.
Kürşat çıkmaz hatırdan, ruhu Osman Batur'dan.